Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hocam. Bugünkü yapacağımız işlem evde huzursuzluk, sorun, problem ve bu tür şeylerin öne geçmek için olan bir işlemdir. Bu işlem yine her zamanki gibi 61 ayet dediğimiz ayetin farklı ayetleriyle yazılmaktadır. Ve bu işlem İbranice olarak yazılır. Ev içinde 20-25 gün içinde etkilerini gösteren bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi Buraya da adınız, doğum tarihiniz ve anne isminiz yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdı evinize yakın bir yere toprağa gömün. Aradan bir ay geçtikten sonra aile içinde huzuru, sorumsuzluğu, her şeyi göreceksiniz. Kısa süre içinde etkilerini görmeye başlarsınız. Ve ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, profesyonelce yardım almak yardım isterseniz de bana e, Whatsapp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar oradan da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem, kül muhakkak yazılımına hesapla devam eder ve fes biter. Şimdi, bu yapacağımız işlem, kısa çaplı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem. Buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya Doğum tarihi. bu da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz. Ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayarca fotoğrafçıdan bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim. Herhangi bir yere. Ee, aradan 20-25 gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde görecektir. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp hattımdan, altta numaralarım var. Orada ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma eşiniz size fiili olarak zarar veriyorsa, bunu yapmaması için ve evde huzur sağlamak için yapılacak olan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizin adı, doğum tarihi ve annesini yazıyorsunuz. Ve bu hazırladığımız kağıdı evin içinde bir yerde saklayın. Bilgisayar çıktısı olarak alıp Ayrıntılı şekilde yardımcı olmayı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum ben. Allah'a emanet olun.